Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde eylem yapan aileleri ziyaret etti. Zılgıtlarla karşılanan Şahin, biz Diyarbakır'ın dağlarında annelerimizle beraber çiçek toplamak istiyoruz dedi.
Heyecan var. Annelerin ve babaların bütün gücünü yüreğimde hissettim. Diyarbakır anneleri benim için çok kıymetli. Çünkü ben de ben de bir anneyim. Biz iki dakika içerisinde aynı dili konuşuyoruz. Aynı dili konuşuyoruz çünkü yüreğin dili aynı. Buradaki baktığımız zaman Diyarbakır annelerini ziyaret ettik. Onlarla bir sohbet ettik. Çadıra girdiğim zaman büyük bir umut gördüm, büyük bir heyecan gördüm, büyük bir azim ve büyük bir kararlılık gördüm. Diyarbakır anneleriyle ve babalarıyla yüreğimiz aynı şekilde çarpıyor. Çünkü burası herhangi bir il değil. Burası peygamberler diyarı. Dolayısıyla biz artık anneler ağlamasın istiyoruz. Gözyaşının rengi yok. Gözyaşının dili de yok. Dilimiz farklı olsa bile gönül dilimiz aynı. Aynı anda aynı şeyi düşünüyoruz. Annelik bizim yine inancımıza göre cennet annelerin ayağı altındadır diyor. Annelik sabırdır, fedakarlıktır, şefkattir, muhabbettir ve bizim için en kıymetli şey evlatlarımızdır. Hepimizin kendi evlatlarına dair hayalleri var, hedefleri var, umutları var. O yüzden bir an önce evlatlarımıza seslenmek istiyorum. Bütün evlatlarımıza seslenmek istiyorum. Anneleriniz sizi bekliyor. Hepimiz sizi bekliyoruz. Bir an önce gel, gelip memleketimize, annenin kucağına, onun sıcaklığına, onun yüreğine bağrınızı koyduğunuzda bütün, bütün dertler iyileşecek. Dertlerin dermanı burası. İlaç yürekler, ilaç annenin göğsü ve hiçbir örgüt bu güce dayanamayacak.